Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni edindiğim arkadaşımla birlikte yani Stumble Guys oynayacağız. Videoma like atmayı unutmayın. Unuttuysanız atın, atmayacağım derseniz siz bilirsiniz. Yani. Block Dash seçiyor çünkü biraz değişik. Block Dash L seçmiyor. Ben de onun karakterini seçtim. Siz yokken bir tur daha oynadık. <laughs> Bak ben normal yumruğu kullanmayacağım. Zaten onda normal yumruğu yasaklamış. O yüzden yani ben çok yumruk kullanmayı tercih etmeyeceğim. Sonlara doğru bak mesela işte o kaydığı an ben yapabiliyor yani istediği zaman. Hareketi kes. Üf. Bir tur daha oynadım yani. Böyle. Hop. Bu tur kazandım. Bir sonraki tur hadi bakalım neler olacak. O davet etsin, ben geleceğim. Arkadaşlar davet etti. Özel emojilerde de tümünü etkinleştirmedi. Kesin ama normal yumruğu kullan. Ana hayır. O yeni birisi geldi mi? Tamam. Kobe Denzil. Kobe Denzil. Ha, birisini daha eklemiş. Üç kafadar değişik bir şekilde. Bak. O onu kullanıyor daha çok ama ben Tetris bloğu, yani onu dediğim Tetris bloğu sevmem. Yani bana kullanılmasından da nefret ederim. Bu videoda hiç yumruk yemeyeceğim ama o Tetris blokta. Yazık ya, sadece Tetris bloğu almış. Adam hareketimden dolayı oyundan çıktı.
Hani şimdi diyebilirsiniz, sen niye Brezilya'yı seçiyorsun, Türkiye yok mu diye. Türkiye yok kardeşim. Böyle bloklar geliyor, biz de blokları falan atlatmaya çalışıyoruz. Ya kaybettim, ben karakter falan değiştireceğim. O davet edince yine geleceğim. Karakterimi seçtim ama bak. Şimdi diyebilirsiniz tam sen karakterini seçtiğinde veya kaydı açtığında şey yap. <coughs> Kaydı açtığında davet ediliyor. Yok, benim hiç alakam yok öyle şeylerle. Bak yine yok. Ama A neden büyük orada? Ben hep bak normal yumruğu basamıyorum. Ana ben de hareket yapmayı deneyeceğim çünkü ben de yapamadım. Tamam, şimdi onun davetini bekleyeceğiz. Hem zaten hemen atacaktır. 3, 2, 1. 1 3, 2, 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, tam 10'da. Ona kadar getirdim. Kesinlikle hiç bir denemem olmadı. Neyse. Kesinlikle. Daha önceki videolarda Buzz ile şeyi de yaptım. Buzz ile neydi? Buzz ile Grey de yaptım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Profil. <laughs> Brawl Stars'a o kadar çok alıştım ki artık profil diyorum kanalıma yerine. Ya adam ne yapıyor ki? Aa, o da geçemedi. Yay. Neyse. Hemen onu bekleyeceğim. Zaten çok uzun sürmeyecek diye biliyorum. Hastayım. Kusura bakmayın. Davet etmiş. Bunu yani tabletten oynuyorum. Tabletim de biraz kırıldı. Kırıldı. O yüzden Tamir ettirmeye götüreceğiz. Ben de dedim ki tamirden önce ben niye kanalı açıp yapmıyorum. Neydi, video yapmıyorum, atmıyorum ki. Neyse, birisi daha geldi. Tamam. 3 kafadar didişmesi ve yumruk yasak. Ay yumruk. Neyse, ben ateşli yumruğu tercih edeceğim. Ben çok yumruğa muhatap olmayacağım. Dediğim gibi yumruk attığım an ölüyor en az birisi. Yani her zaman değil de bazen ölüyorlar. Kolayca. Çok fazla kişi olmuyor. Çünkü hem 50 kişi hem de 32 kişi sınır var hem de 50 kişi, 50 tane arkadaş edinebiliyoruz. Oradan değil. Lan. Let's go. Düştü, hareketi yaptım. Hareketi yaptığım halde yine de orada normal yumruğa bassaydım geçerdim yani ama ben yine de bekledim çünkü o adam elendi. Arkadaşımın arkadaşı yani. Değişik bir şey. Hadi kardeşim. Bu kadar yeter bence. Bunlara davet atalım. Ve görüşürüz.